Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. İmran Han'ın müttefiki gözaltına alındı. Eski Pakistan Başbakanı İmran Han'ın önde gelen müttefiki eski İçişleri Bakanı ve Avami Müslüman Ligi lideri Şeyh Raşid Ahmet, eski Cumhurbaşkanı Asıf Ali Zerdari'yi Han'a yönelik suikast planlamakla suçladığı gerekçesiyle gözaltına alındı. Pakistan Halk Partisi, P P P Rawalpindi Başkanı Raca İnayetur Rahman, asılsız iddialarla halkı şiddete kışkırttığı için Avami Müslüman Ligi, A M L lideri Raşid Ahmet hakkında şikayette bulundu. Şikayet üzerine polis, Rawalpindi'deki evinden Ahmet'i gözaltına aldı. Yetkililer, Ahmet'in, eski Cumhurbaşkanı ve P P P eş başkanı Zerdari'yi İmran Han'a yönelik suikast planlamakla suçladığı gerekçesiyle gözaltına alındığını belirtti. İmran Han, Twitter'dan yaptığı açıklamada, Ahmet'in gözaltına alınmasına tepki gösterdi. Han, Zerdari'nin kendisine karşı suikast düzenleyeceğini öne sürmüştü. Ahmet'in gözaltına alınması, P T I Genel Sekreteri Chaudhry Fawad Hüseyin'in gözaltına alınmasının ardından geldi. Hüseyin, seçim komisyonu yetkililerini tehdit ettiği gerekçesiyle geçen ay gözaltına alınmış, dün kefaletle serbest bırakılmıştı. Pakistan'da parlamentoda on Nisan iki bin yirmi ikide yapılan güven oylamasında yüz yetmiş dört hayır oyuyla İmran Han hükümeti düşmüştü. Ülkede üç dönem başbakanlık yapan Nawaz Şerif'in kardeşi Şahbaz Şerif, on bir Nisan'da mecliste düzenlenen seçimde yüz yetmiş dört oyla salt çoğunluğun desteğini alarak başbakan seçilmişti.